Burak! <clears throat> Burak Bey, durumlar çok fena. Bu sefer toptan bittik. Daha şirketin içindeki haini bulamadan hem de.
Ne diyorsun Ferruh? Neyden bahsediyorsun sen?
O fotoğraflardan daha önemli bir sorunumuz var artık.
Evet var. Esen Hanım 2 milyon dolar aklamamızı istiyor.
Ne?
Yıldırım'ın otellerine yapılacak iş kalemlerinin arasına yedireceksin Ferruh. Mecbursun.
E biz öldük o zaman. Bayağı meftayız şu an. Hiç yormayalım adamları. Direkt atalım kendimizi şuradan bir yerden.
Ay Burak, ya sen bir şey yapamaz mısın? Ekrem Bey'i devreye soksan. Zaten sadece sen anlatabilirsin bu durumu babana.
Selin hangi durumdan bahsediyorsun? Ben hiçbir şey anlamadım ki.
Ha, sen bilmiyorsun tabii. Ben dilim döndüğünce anlatmaya çalışayım ama sen bir otur önce, bir sakinleş. Otur. Yani şimdi şöyle bir durum oldu. Dün gece biz... Burak, bir şey söylemeyecek misin?
Şirketin en büyük müşterisini kaçırdınız yani. 12 otelin işi. Bir gecede.
Ben o ihaleyi alabilmek için neler yaptım? Kimlerle aynı masada oturdum? Siz biliyor musunuz? Ha? Bilmiyorsunuz. Ulan ben canımı ortaya koydum. Canımı.
Adamın balatalar yandı.
Ay eyvahlar olsun, Burak Bey'i de kaybettik. İnşallah Demir Bey ne yaptığını biliyordur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.